Merhaba değerli arkadaşlar ve değerli renktaşlar, daha doğrusu şöyle biraz kayayım. Bugün fikstür çekimini izledim canlı olarak. Numaralar çekildi önce. Orada dikkatimi çeken bir şey oldu. İçime bir his doğdu. Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş ilk olarak sahneye davet edildiler. Milli maç aralarına denk gelmeyecek bir kura ayarlamaya çalışmışlar. Bunu açıkladılar. Dedim ki bu numara, çekilen numara 13 inşallah bize çıkmaz dedim. Bakın çok ilginç. Daha numara çekilmeden içimden geldi. Bir baktım 13 numarayı çektiler. <laughs> Hangi kulüp? Fenerbahçe. Ondan sonra tabii burada ironi bu. Yani ben öyle uğurlu uğursuz mu bilmiyorum ama işte öyle 13'e karşı bir alerjimiz var. Filmlerden geliyor herhalde. O da önemli değil. Şimdi fikstürü kısaca yorumlayacağım. Sonra Şampiyonlar Ligi şansımızı da yorumlayacağım fikstür paralelinde. Müspet veriler üzerinden, bu sadece yaptığım intuisyonist bir yorumdur. 13 numaranın Fener'e denk gelmesi. Kura numarası olarak söylüyorum. Ondan sonra unutuluyor gidiyor. Galatasaray'da 14 numara. Şimdi kurayı kısaca Galatasaray açısından değerlendirelim. Gaziantep maçıyla başlıyoruz. İlk büyük maç Fenerbahçe-Trabzonspor. İlk derbi Galatasaray-Beşiktaş 8. hafta. Fenerbahçe-Trabzonspor maçı 5. hafta. 11. hafta Galatasaray Trabzonspor'la sahasında oynarken Fenerbahçe Beşiktaş'ta sahasında oynuyor. Fenerbahçe Galatasaray derbisi 14. hafta yazılış şeklinden anlayacağınız üzere Fenerbahçe'nin sahasında. İlk yazılan biliyorsunuz ev sahibi oluyor. Burada tabii ilk günden ağlama başladı. Hulusi Belgü, Fenerbahçe'nin antipatik yöneticisi. Bizden de Metin Öztürk, Galatasaray'ın antipatik yöneticisi. Beşiktaş'ınkini hatırlamıyorum açık söyleyeyim. Biz daha çok iki kulüp odaklı. Hemen çıktı Hulusi Belgü, dedi ki her sene de aynı kura oluyor. İşte Beşiktaş Galatasaray deplasmanına gidiyor. Sana ne Beşiktaş'ın maçından? Sen Galatasaray'la evinde oynayacaksın. Evinde oynamaktan korkuyor musun ilk maçı? Bir sıkıntı mı olur diye düşünüyorsun. Sen dua et, 4. hafta olmadı bu. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin Avrupa Kupası maçları dönüşü deplasman oynamamasına dikkat edilmiş kura çekiminde. Bir de milli maç araları öncesi derbi maçı denk getirmemeye çalışılmış. Bunda da ellerinden gelen yapılmış. Yani başarılı olmuş. Benim derdim o değil arkadaşlar. Bu Galatasaray kulübü federasyonu değiştirecekti. Beşiktaş'ta organize olmuşlardı. Fenerbahçe gene sezon öncesi ağlamasını yaptı. İşte Pufuduktan bazı insanlar deşifre oldu. İkrar ettiler kendilerine. İşte Galatasaraylıymış da arabasının kilometresiymiş de şuymuş da buymuş da. Daha sezon başlamadan ağlıyorlar ya. Böyle bir şey olur mu ya? Bu federasyonun değiştirilmesi lazım. Federasyon bütün kurulları ayarlıyorlar gene. Her şeyi yapıyorlar. Her türlü pisliği yapıyorlar. Ama tabii bizim için bu sene önemli olan Avrupa Kupaları. Avrupa Kupalarında ben Galatasaray'ın geçen seneye göre daha şanslı olduğunu düşünüyorum. Direkt gruplara kaldığı için değil. Bakın Dünya Kulüpler Şampiyonası diye bir absürt bir şampiyona oynanıyor. Öğlen 12'de, öğlen 12'de olmasa da öğlen 3'te, 4'te maçlar var. Ortalama sıcaklık 38-40 derece. Maçlar ikide bir yarım kalıyor ve bazen 10 dakika sonra, bazen 4 saat sonra başlıyor. Ve buraya Avrupa'nın kalburüstü takımları, Barcelona hariç, Manchester United hariç davet edilmemiş, gitmiyor. Ve Orta Doğu'dan bir takım El Hilal, City'yi eledi yani, düşünebiliyor musunuz El Hilal? Davet edilmiş. Bu absürt kupanın Avrupa takımlarının performans çizgisi üzerinde olumsuz etki yapacağını düşünüyorum. Bakın bir sezon ne kadar uzarsa ertesi sezon o kadar kötü başlayacak demektir. Ben Real Madrid'de tur geçtiler zaten. Chelsea'de tur geçtiler. City elendi ama onda da olacağını düşünüyorum. El Hilal'e elendi. Bayern Münih'te bu kalburüstü hatta PSG'de performans eğrilerinin bu önümüzdeki sezon başlangıçtan itibaren kırılacağını düşünüyorum. Çünkü bunlar humanoid veya droid değil veya halk ağzındaki ifadeyle robot değil. Aslında robotla droid, humanoid çok farklı kavramlar. Robot uzaktan kumanda edilen bir kukla demek. Droid otonom hareket özelliği olan, kendi algılayıcılarıyla, sensörleriyle hareket eden bir tür yapay zeka ile hareketlenen ve o sensörlere göre hareket eden bir nesne ya da bir aygıt, droid. Humanoid olunca bunun üzerine silikon deri kaplanıyor. O silikon derinin üstüne işte göz, kaş, bebek gibi böyle çiziliyor veya <laughs> ne yapılıyorsa ağız burun oynayacak şekilde. Bunlar da humanoid, insansı droidler oluyor. Robotlar ayrı bir kavram. Şimdi tabii buraya nereden geldim ben ya? Nereden şey yaptı? Bu bir turnuva olmuş falan.
Bunlar futbolcu arkadaşlar. Bunlar droid veya humanoid değil. Belki bundan 30-40 yıl sonra maçları yapay zekalar yönetecek, futbol takımları droidler veya humanoidlerden oluşacak, insansı hareketler daha da gelişecek. Yani el kol hareketleri, düşünme sistemleri falan. Ama bugün için insanlarla oynanıyor futbol. İnsanların da metabolizmaları belli bir tempoda uzun süre efor sarf ettikten sonra çökebiliyor. Sakatlıklar başlıyor, form düşüklükleri başlıyor. Futbol takımları için söylüyorum bunu. Uzayan sezonların ertesi sezonlarında bu rakiplerimizin, Avrupa Kupaları için söylüyorum, performans eğrilerinin aşağı doğru kırılacağını düşünüyorum. Galatasaray geçen sezonun şampiyonu. Güzel bir tesis açtı Kemerburgaz'da. Florya'dan daha açık etrafı, daha rüzgarlı bayır. Yani ferah. Kışın biraz zor olacaktır orada antrenman çünkü bayağı iklimi daha sert yaşayan bir bölge orası. Ama yazında bir o kadar sessiz, ferah ve rüzgarlı. Yani takımın form tutması için iyi bir yer kendi tesisimiz. Onun için böyle Almanya'ya, Avusturya'ya kamp yapmaya gitmiyor bu sene Galatasaray. Tabi transferi de bir kısaca özetleyelim o zaman. Sane transferi gerçekleşti. İmzasını attı gitti. Şeyden ayrıldı. Bu gök gürültüsü kupası diyorum ben. Dünya Kulüpler <laughs> Şampiyonası'na. İkide bir gök gürültüsü sebebiyle duruyor. Bunun bir de seneye Dünya Kupası versiyonu var. Nasıl katlanacağız? O ayrı. Gece adamlar rahat ettiği zaman biz rahatsız oluyoruz. Sabah 4'te maç seyrediyorum falan böyle. Bazen kapatıyorum, çok da şey değil. Umurumda değil. Sadece Sané'nin maçlarını seyrettim. Onu da sizle paylaştım. Performans kriterlerini an be an paylaştım. Tabii Galatasaray'ın yılan hikayesi var bir de. Osimhen hikayesi. Onun dışında Alvaro Morata ve Icardi'nin performans durumları önemli. Alvaro Morata ayrılmak istiyor. Osimhen gelecek mi gidecek mi belli değil. O da belirsiz olduğu için Galatasaray yönetim bırakmak istemiyor. Bir başka husus bana göre en önemli ayrıntılardan biri. Yunus Akgün'ün menajerinin huysuz bir cin gibi davranması ve kulübü sürekli sıkıştırması, euro bazlı sözleşme istiyor. Ve cahil Türkiye Cumhuriyeti hükümeti yerli oyuncularla euro bazlı sözleşme yapılmasını yasakladı. Yani euroya endeksli sözleşme yapabiliyorsunuz. Türk lirası bazına güncelleme yapabiliyorsunuz ama direkt euro ile yapamıyorsunuz. Bunu iktidar ekonomi politikası olarak yasakladı. Bunda Galatasaray'ın bir dahili yok ki. Niye öyle bir şey istiyorsun? Bunu isteyen menajer ve Galatasaray'ın altyapısından yetişen bir çocuk Yunus Akgün. Dolayısıyla Şampiyonlar Ligi kadrosunda olması gereken bir çocuk. Çok darlandırırsa abi git, yani 11 milyon euroyu getirirler, giderler. Yani Yunus Akgün de vazgeçilmeyecek bir oyuncu değil. Ama Yunus Galatasaraylı, iyi Galatasaraylı. Galatasaray'ı ruhunda, özünde hissediyor.
Sané ile Yunus'un kanatlarda oynadığı bir Galatasaray'ı durdurmaları çok zor olur. Barış Alper'in transferi söz konusu. Barış Alper giderse ekstra bir kanat mı alınır, bek mi alınır? O da belirsiz. Yerli oyuncular biliyorsunuz değerli. Barış Alper ama bizim altyapı oyuncumuz değil. Bizim aldığımız bir oyuncu. Onu yüksek fiyattan vermemiz lazım ki geldiği takıma, Keçiören Gücü'ne %15'lik bir ödeme daha yapmak zorundayız. Yani 25'e satarsak 2,5 artı işte %5'i düşünün ne yapıyor? 4 milyon eurosunu yaklaşık Keçiören Gücü'ne vereceğiz. Dolayısıyla Barış'ı iyi kaptırmak lazım. Şimdi tabii bu Fenerbahçe'nin ilk günden ağlaması beni biraz irite etti. Hulusi Belgü'nün özellikle. Tabii şimdi yorumluyor bu kurayı Uğur Melike. Yorumlanacak fazla bir şey yok. Diğer Anadolu kulüpleri, Taşra kulüpleri boyunlarını büktüler. Kuramız çok güzel dediler. Efendi efendi röportajlarını verip ekrandan çekildiler. Ama tabii iki gıcık adam, <laughs> biri Metin Öztürk, biri Hulusi Belgü gıcık yorumlarını yaptılar. Daha doğrusu Metin Öztürk bir gıcık yorum yapmadı. Sadece biraz ukalalık yaptı. Avrupa bizim hedefimizdir dedi. Bu sene benim için de öyle. Ama tabii derbi kaybetmekten de hoşlanmam. Onu da söyleyeyim yani. Ben Galatasaraylıyım. Önce Fener'i tepelerim düşünürüm. Hulusi Belgü'nünki geleneksel Fenerbahçe ağlaması. Yani niye itiraz ediyorsun? Galatasaray Beşiktaş'ta sahasında oynasa ne olur? Deplasmanda oynasa ne olur? Sen Galatasaray'da ilk maçını sahanda oynuyorsun. Çık adam ol da yen bizi. Yenebiliyor musun? Kaç senedir. Ezik herifler. Yani onların korkusu neydi biliyor musunuz? 5. 6. hafta Galatasaray'la Kadıköy'de karşılaşmak. Çok isterdim öyle bir şey olmasını. Onları bir hacamat ederdik yeni sezon başında. Ali Koç'un Eylül seçimi böylece onun için hüsranla biterdi. Ama tabii bu iyi, bizim için iyi olmazdı Ali Koç'un oradan gitmesi. Ali Koç yeni yönetimine Erol Bileci'yi falan gene sokmuş. Fenerbahçeliler düdüklü tencere gibi böyle <laughs> patlasan ötecekler. Cik diye ötüyorlar böyle şey gibi. Dolayısıyla böyle bir sezon başlangıcının ön gösterimini izledim bugün. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Kısa tutacağım bu sunumu. Bu sunuma ek olarak vermek istediğiniz görüş varsa, bir şeyiniz varsa, çekinceniz veya benden farklı düşündüğünüz bir konu varsa lütfen belirtin. İlgi, beğeni, yorum, eleştiri ve paylaşımlarınızı bekliyorum.
Sizler çok değerlisiniz benim için. Ben tribünden gelen bir insanım. Basın emekçisi değilim. Asıl işim finansal analiz. O nedenle zaman zaman ekonomi, zaman zaman politika yorumları da yapıyorum. Onun için kusuruma bakmayın. Bazen sıkıcı gelebilirim size. Bu sunumu şimdilik burada kesiyorum. Seneye yani sezon öncesinde böyle bir yorum yapma ihtiyacı hissettim. Taze taze fikstür çekimiyle ilgili. Her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyor. Huzurlarınızdan müsaadenizi alıyorum. Anlamıyor. Anlaması tuhaf.